Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kitapların Ahengi ve bugün sizlerle birlikte çok hızlı bir vlog videosu çekiyoruz. Çünkü imza gününe gidiyoruz kitap fuarına ve o yüzden şu anda çok acelem olduğu için bir yandan da e, <laughs> yürüyorum. Selam, biliyorum biraz hızlı bir giriş yaptım. O yüzden pek bir şey anlamadınız. Kahvaltımı yaptım. Gideceğim birazdan. Kısaca açıklayayım durumu. Şu anda Antalya'dayım. Kepez'de kitap fuarı var bugün ve e, imzaları olacak. Ben de hazır buradayken fırsat değerlendirmek için çok zor şartlar altında şu anda kitap fuarına gidiyorum. Çünkü gitmezsem çok içimde kalırdı. O yüzden şimdi yola çıkacağım. Selam, biz şu anda fuar alanına girdik. O kadar her şey hızlı oluyor ki video çekecek fırsat çok zor buluyorum. Şimdi e, saat daha on biri yeni geçti. Yani daha imzalara bayağı var. Oha, şurada on iki şey gördüm. Şuna bakın. Aşık oldum şu anda buna. Hazır gelmişken Olimpos'tan kitap alalım. Selam, saat şu anda on iki on sekiz. Biz fuar alanındayız ve e, telefonu şarja taktım şu anda. Biraz şarj olsun. Zaten henüz daha yazarlar da gelmedi. Telefonu biraz şarj ettikten sonra, çünkü video çekeceğim bir sürü. Fuar alanını bir daha bir gezeceğiz. Çünkü tam gezemedik. Böyle bir göz gezdirdik geri çıktık gibi bir şey oldu. Biraz daha gezeceğim. Zaten ondan sonra yazarlar da gelir. Onlarla da görüşmeye başlarım diye düşünüyorum. Aslında çok fazla kitap almayı düşünmüyorum ama dayanamayıp alabilirim. Bilmiyorum. O tamamıyla o anki ruh halime bağlı. Selam. Övgü abla gelmiş. Önce onun yanına gideceğim.
Çok güzel olmuşsun.
Bunlar süreli
<laughs>
Korsan alamadım ya.
Olsun olsun ama son dakikada haber verdiğin için normal.
Ay.
<laughs> Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
Bu arada iyi. Kitabı getirdim. Tatili yanıma getirmiştim zaten.
Ya.
Hazırlandım.
Oo, oley, tamamdır. Kalemim içeride.
Daha yeni başladım biraz.
Ya.
Şuralardayım.
Hadi bakalım.
Dante'nin falan okuyorum.
Seversin.
Severim Dante'yi.
<laughs>
Çok heyecanlıyım şu anda. Hem merak ediyorum sonunu hem de okumaya korkuyorum.
Senin tepkilerin herkes bayıldı. Hatırlıyor musun? Bak ünlü görmüş gibi olabilirsin.
Evet, evet öyle oldu zaten.
Sürekli evde şey diyor. Ne oluyor bu aşağılık yerde falan diyor.
Ya.
Sokakta çekinelim mi? Anı olsun.
Olur, evet.
Biri benim... Tamam, telefonum sende.
Çekeyim mi?
Dante yok orada.
Ya.
Poşette varsa bilmiyorum.
Alabiliyor muyum posterlerden peki?
Tabii ki alabiliyorsun. Ha bak direkt Dante geldi.
Çok güzel. Dante posteri.
Bu kim kanka?
Dante. Şey, benim favorim. Kitaptaki.
Ta karakter mi?
Evet, karakter. Yapabilirsem Dante'nin yarasından da yapmak istiyorum Merzifon'a gelirken.
Bence çok yakışır sana. Baya güzel olur.
Onu yapmak istiyorum. Videolarda yapamadım.
Hı hı.
Çünkü yara makyajını ilk defa zaten o senin kitabını açarkenki videomda yaptım.
Hı hı.
İlk defa öyle bir yara makyajı yaptım. Dedim oldu mu acaba, olmadı mı? Fazla mı şey gözüküyor?
Bence güzel güzel. Farla yapılıyor direkt. İnce uçlu fırla, fırçayla yapıyorum ben. Şöyle ucundan geçirip aynen.
Ha, ben rujla ve kalemle yaptım.
O da mantıklı.
Karıştırdım.
O da bir yöntem. <laughs>
Şu anda Ren Yayınları'nın standındayım. Bir şeyler bir şeyler aldım. Ve bunları daha sonra göreceksiniz. Şimdi Deniz standta, onun yanına gitmek istiyorum. Bir selam vereceğim.
Ne haber? Gel.
Şey, e, Arıtan, ben o zamandır seni takip ediyordum da dün de hatta şey sordum.
Hı hı.
İşte Antalya'ya gelecek mi ya da Merzifon'a gelecek mi diye.
Merzifon'a söz vermeyeyim de.
Ben tatile geldim de Antalya, Kemer'e. Sonra dedim Merzifon'a hani ilk imzan ve kitabın çıktığı zamanında takip ediyordum. <laughs> Gelmek istedim.
Canımsın, hoş geldin.
Evet ama ciltlisi yokmuş, ona çok üzüldüm.
Ona ben de üzüldüm biliyor musun? <laughs>
Şey, biz de bayağı yıkıldık ona.
Ya
Şey, henüz çıkmadığı için mi?
çıkmadı. Yani bugün fuar var diye dedim hani aradım acele ettirdim. En azından ciltli, ciltsiz gelsin dedim.
Ya ilk imzası şehrinde olsun diye ciltsizle geldik.
Ciltsiz geldi. Yani ilk imzam bir de şehrimde.
Yapacak bir şey yok. Merzifon'a gelirsen diye onu beklemek istedim ama eminim
Merzifon'a ciltli ve kutusu çoktan gelir.
Buz da olacak.
Evet. Gel gel. Bunu sana tavsiye ederim.
<laughs> Benim de o yönde ama eğer Merzifon'a gelirsen Merzifon'a imzalatmak da istiyorum aslında, o yüzden.
Merzifon'a gelirim ya. Ya bir sıkıntı olmazsa evet gelirim ben.
Ne zaman?
Ne zaman Merzifon?
Ben bilmiyorum.
Şöyle on sekiz on dokuz Cumartesi Pazar, bir de e, yirmi üç ve yirmi dördü.
Daha bana haber gelmedi. Gelirim ya. Ya bana haber verilmedi daha ama.
Ona göre.
Ona da yayın, ona da yayın evine bir söyler.
Aynen.
Ben normalde Merzifon'da oturuyorum, Samsun'da yaşıyorum. Yakın diye oraya gitmeyi düşünüyorum bu ara. Çünkü bir, bir sürü yazar da gelecek.
<laughs>
Gelirsen oraya da gelmek istiyorum çünkü senin standda kitabını sonra kutulu bir şekilde alıp gelmek isterim. Çok uzun zamandır takip ediyorum.
Bak kendi kitabım diye demiyorum. Ciltlisi ve kutusu. O daha güzel bak. <laughs> Ben de ilk kez burada gördüm kitabımı.
Bir de biz görmedik kitabı. Bizden önce okurlar görmüş, kitabın gelmiş artık.
Oradan böyle bağırıyorlardı, tamam mı?
<laughs> Haberin olsun.
Deniz'in kitabı gelmiş diyor. Ben oradan onları izliyorum.
Ya biz daha gelmedi diye, yarım saat sonra gelecek diye bakmaya gelmedik standa. Bir baktık kitap.
Aa, kitap gelmiş. Aa, benim yavrum. <laughs>
Yavrucuğum baba oldu.
Yavrularını da sarılamadan e, kızlar geldi imzaya, şimdi gidecek.
Geldiğin için çok teşekkür ederim. Gel.
Ben teşekkür ederim. Olmalı.
Merzifon'a gelirsem mutlaka görüşelim, tamam?
Kesinlikle.
Bekliyorum.
Kutulu bir şekilde.
Gelmezsen engellerim.
Hangi gün geleceğine göre değişir.
Ben yarına gelsem yarına geleceksin.
İnşallah. Övgü abiden selam var. Aa. <laughs> Korsanlarımı görsen selam söyle.
Sana selam söyle.
İşte burada Damla'nın yeni çıkan kitabını buldum bu arada. Dur, alamadım. Çok güzel.
Sayın misafirlerimiz, Övgü Deveci Safi dokuz Yayınları kitap standında imza etkinliğine devam etmektedir.
Sırf şu ayraç için bile alabilirim.
dokuz Yayınları kitap standında yazarımız Övgü Deveci Safi sizleri kitaplarınızı imzalamak için beklemektedir.
Çok güzel. Yazı boyutu da bayağı büyükmüş bu arada, okunur. Tutabileceğimiz.
Keyifli
Şuna bakar mısınız? Bunda şey var böyle bir, birden fazla öyküler var, hikayeler var. Onların e, şey bir araya gelmesiyle oluşan bir kitap. Roman değil diye biliyorum. Çok güzel duruyor.
Abla selam ver Poyraz'a.
Merhaba. Şimdi kardeşime e, onun okuduğu bir serinin kitaplarını alacağım buradan. Yazarı da burada.
Mehmet Poyraz'a sevgilerimi gönderiyorum. İyi bak kendine Mehmet Poyraz.
Kıymetli misafirlerimiz, kıymetli yazarımız Mehmet
İnşallah bir dahaki fuarda görüşürüz.
Selam. Şimdi Mişelov'un sırasına girdim. E, burada bekliyorum. Sonrasında onu da tanışacağım ilk defa. Çok heyecanlıyım. Abi merhaba.
Video mu çekiyoruz?
Şöyle, evet, vlog çekiyorum.
Selamlar.
Ya Emre'ye diyorum diyorum Samsun'a getir onu.
Sam Samsun ben hiç gelmedim değil mi ya?
Oğlum Samsun'a getir.
Bu sene ilk fuarda söz.
Evet gelmedi.
Eylül.
Hep sürekli Samsun'a imza var.
Tamam, Eylül'de görüşeceğiz o zaman.
Tarzına bayıldım.
Koyabilirsen teşekkür ederim.
Dik de koyabilirsin istiyorsan.
Şey, YouTube'a çektiğim için yatay şey yapıyorum.
Tamam.
Ay çok sevimlisin.
Sen çok tatlısın. Adın ne?
Tam böyle şey, kitapların ahengi diye imzalatacağım. İlk, evet.
Kitapların ahengi.
İlk kitabı okudum. Geçen hafta okudum. Ben normalde burada yaşamıyorum. Samsun'da yaşıyorum. Tatile gelmiştim buraya. <laughs> Fuar olduğunu öğrenince geleyim dedim.
Aa, iyi var denk geldi.
Evet, denk geldi. Ondan sonra işte ilk kitabı okuyunca dedim ikinciyi de hazır sıcağı sıcağına alayım. Tam böyle bir günde okudum.
Hı hı.
Okulda başladım. Evde eve gelince bitirdim.
Evet ya, hemen biter zaten.
Evet, eğlenceliydi. Spor romantizmi. <laughs> Ruj mu bulaştırdım kız?
Evet, ruj bulaştı.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi kitapların ahengi birleşik mi?
Ayrı.
Kitapların ahengi. Nasıl YouTube işini sık sık yapıyor musun?
Yani her hafta bir video atmaya çalışıyorum cumartesileri.
Hı hı.
Onun dışında e, Instagram çok zor oluyor. YouTube'a gene bir şeyler çekebiliyorsun falan ama Instagram'ı editlemek, onu işte içeriğini bulmak.
Edit işi zaten baştan sona yorucu değil mi?
Evet. Çünkü şey böyle şimdi videoyu çekerken <laughs> videoyu çekerken zaten e, çekerken bir yoruluyorsun.
Of, fırladı, evet.
Sonrasında editlerken bir daha kendini izliyorsun aynı şeyleri.
Ayrıca.
Sonra editin bitince son bir kez kontrol için tekrar şey yapıyorsun.
Evet, anlıyorum. Ben de bir ara çünkü YouTube'a başlama merakı olmuştu da o edit işi çekilecek bir şey değil yani.
Aa, yok.
Tamam.
Bir şey söylemek ister misin?
Buradan kocaman selamlar YouTube'a.
Merhaba, burada şu anda birini yakaladım. Seda Hanım.
Herkese merhaba.
Kendisi Indigo'nun editör.
Editör.
Her şeyi yap.
Aslında her şey, evet. <laughs>
Hoş geldin Zeynep.
Hoş buldum. Bu arada ben Kitapların Ahengi diye hesabım var benim Instagram'da.
Nasılsın?
Takip ediyorsun belki.
Biliyorum.
<laughs> Şey, çok sakin karşıladım.
Biliyorum evet hatırladım. Hatırladım şimdi hatırladım.
Şey, evet iyiyim.
Nasılsın, iyi misin?
E, Normalde Samsun'da yaşıyorum. Antalya tatile geldim. Gelmişken de bir fuarı gezeyim dedim.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum.
İyi yapıyorsun.
Kıymetli misafirlerimiz, çocuk yazarımız Meltem Tokgöz Taser Alfa Yayın grubunda imza etkinliğine devam
Teşekkürler. Ben Döngü'nün ilk kitabını okumuştum. E, ikinciyi okumaya cesaret edemedim.
Sonundan dolayı mı?
etmektedir.
Şöyle, sonundan sonra ikide daha ne olabilir diye düşündüğüm için biraz da.
Siz küçük kıymetli çocuklarımızı standımıza bekliyoruz.
Hmm. Aslında şöyle çok spoiler hani yedim mi bilmiyorum sosyal medyada ama yeni başlıyor ikinci kitapta.
Yemedim hiç. Gerçekten mi?
Kitap evet.
Gerçekten mi?
Yani evet, hem sinirlenebilirsin. Ee, kitap daha böyle bir hani şey hızlı işte karakterleri tanıtma gibi oldu.
Standımıza bekliyoruz.
İlk kitap.
İlk kitap. İkinci kitap bence mutlaka oku.
Of ya, ama o zaman asıl karakterler ikinci kitaptakiler mi oluyor?
İşte, işte onu söylersem spoiler olur.
Yıl oldu herhalde ilk kitabı okuyalı. Tam böyle Nisan, Mayıs zamanı okumuştum.
Hmm.
O yüzden karakter ismi olarak çok aklımda yok maalesef <laughs> hafızamda.
Ada, Barlas, Tulu. Onlar hatırlıyorsun. Mustafa Hoca.
Barlas adayı... E, tam.
Adadan nefret ediyorsundur belki sen de.
Evet.
Herkes gibi değil mi?
Evet.
Tamam doğru.
<laughs>
Şöyle ikinci kitapta bence mutlaka oku. Ee, kitap asıl ikinci kitapta başlıyor ve bitiyor diye düşünüyorum. Zaten her gelen öyle söylüyor. Samsun'da da Samsun'a kadar ikinci kitabı okursan aslında orada yeni bir videoyla üzerine konuşuruz Döngü için diye düşünüyorum.
Bence de. Evet. Ben kabul anlaştık.
Anlaştık.
İkinci kitapla Samsun'dayım.
O zaman görüşürüz. Tamam, Samsun'dayız.
<laughs> Görüşürüz.
Hello. Hoş geldin.
Şimdi şöyle, öncelikle bunu Suna Sultan diye imzalayacağım.
Tamam. Suna Sultan.
Evet.
Tamam. Suna Sultan sen misin?
Yok, ben değilim. Ee, başka birine imzalatıyorum, alıyorum.
Tamam. Tamam.
Ve şey...
Buradan Suna Sultan'a.
<laughs>
Tamam.
Ben daha öncesinde okumuştum onu iki yıl önce.
Hı hı.
Dedim ee, okunabilir, tam sevilebilecek tarzda bir kitap. Çok sevmiştim çünkü. Hatta kendime imzalatmıştım. Ben Samsun'dan geliyorum.
Ha, öyle.
Evet. Daha önce gelmiştim imza Samsun'da da.
Evet, hatırlıyorum.
Çok hatırlıyorum. Gene video çekmişimdir. Belki oradandır.
Evet. Bu, bu ne? Bunun
Bu kitapların ahengine.
birleşik mi yazayım?
Ayrı.
Kitapları.
Yanlış hatırlamıyorsam bu kitap e, Samsun'a.
Evet.
<laughs>
O bir karakterimiz Samsunlu. Samsun'daki Çerkezlerden.
He.
Sen Samsun neresindensin? Bunları da imzalayayım bu arada.
Ben merkez İlk Adım.
Merkez neresi oluyor? Ben Atakum'u biliyorum.
İşte Atakum'da.
Ha.
Şey, ama Atakum'da yaşıyorum. İlk adımda doğdum merkezde.
Ha, tamam.
Atakum'da yaşıyorum.
Atakum, Atakum çok güzel bir yer.
Evet öyle.
Aşırı güzel. Atakum'a aşık oldum.
Ben gördüm zaten Samsun'a gelip yazdığım zaman aa şurada demiş benim arkadaşım. <laughs> Bakalım mı falan.
Sokak lezzetini tabii.
Bunu nasıl yapacak?
Bana yine batırma.
Göster. Çok güzel oldu.
Rozet takma.
Ama şey ben bunu şey e, kadife şeysinden geri veremiyorum.
Aha. Hayır. Senin nasibiymiş artık yapacak.
Ben
Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Selam verebiliriz. Görüşürüz diyebiliriz.
Seneye yine gelecek misin?
Sen şey Merzifon'a geliyor musun? Evet. Merzifon'da bir uğrarım o zaman.
Ya, küçük alayım.
Merzifon'a gelecek.
Bana bana.
Ha tamam.
<laughs>
Güzel olmuşsun.
Yok, bir şey olmaz.
Merhaba YouTube halkı. <laughs> Kanala abone olalım. <laughs>
Hiç benzemiyorsun fotoğraf.
Evet. Burada burnum, eski burnum. Gözlüklüyüm, saçlarım kıvırcık.
Yüz olarak da benzemiyor. Abi
Yok.
Olabilir, bu geçen seneki fotoğraf.
Ha, ben de. Bir yılda neler değişiyor bir dakika.
Ben biri arıyor.
Şunu kapatmam gerek.
Bu ne, neydi?
Kitapların Ahengi.
Kitapların Ahengi.
Evet.
Sude B'den.
Ben e, kitabını Instagram'da bir videosunu gördüm.
Hı hı.
Sonra dedim, aa ne güzel. Okuyayım ben bunu ya, okunur dedim. Selam, biz şimdi çıktık fuar alanından. Dondurma çubuğum peki. <laughs> Biz fuar alanından çıktık. Araçla şimdi otele geri döneceğim. Bu arada burada ekran var ve Ela var. Ela kafasını ekranla kapatıyor. <laughs> Bu arada reklam değil bu. Ama araç çok güzel. Selam, ben otele geldim ve e, kitaplarımı hemen odaya bıraktım. Çok yoruldum ya. Hani bu kadar yorulacağımı düşünmemiştim. Şuraya bakıyorum, kamera burada. Bu kadar <laughs> yorulacağımı düşünmemiştim ama yoruldum. Güzel bir gündü. Çok ani bir şekilde gelişti. Her şey çok ani oldu ya. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Hani mesela gitmeyeceğim yazarlara bile gittim. O bile ani gelişti. O yüzden değişik bir gündü. Güzel bir gündü ama. Değişik güzel bir <laughs> gündü. Eğlenceliydi. Çok keyif aldım. Her anı çok zevkliydi. Bugün yanına gittiğim için yazarlar çok tatlıydı. Her biriyle çok güzel konuştuk. Çok güzel vakit geçirdim. Fuardan aldığım birkaç kitap var. Bunları göstermeyeceğim. Bir fuar alışverişi videosu gelecek zaten. Kaçıyorum. Çünkü çok ses geliyor oradan. O zaman artık kapanışa geçiyorum. Beni Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Oradaki ismim de Kitapların Ahengi. Her cumartesi saat beşte inşallah artık. <laughs> Ee, YouTube'da sizlerle birlikteyim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki imza günü vlogunda, bir sonraki videoda, bir sonraki karşılaşmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.